Hepinize merhaba arkadaşlar. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz BIST yüz borsadaki düşüş. Borsada düşüş trendleri panik yaratırken aslında fırsatlarla dolu olabiliyor. Ancak bu fırsatları değerlendirebilmek için belli bir strateji ve soğukkanlı olmanız gerekiyor. Öncelikle bunu belirtelim. Ee, yazı içinde Twitter'da Tardu Barlas'a çok teşekkür ederiz. Stratejiyi gözden geçirme olarak ilk adım mevcut yatırımın stratejilerini gözden geçirmektir. Eğer bir stratejiniz yoksa hemen bir tane oluşturmanız gerekiyor. Bir strateji belirleyin ve o strateji üzerinde ilerleyin diye öneriyoruz. Ve buna nazaran portföy çeşitliliğinde yatırımlarınızı farklı hisse senetleri, sektörler veya varlık sınıfları arasında dağıtarak riskinizi minimalize etmeniz gerekiyor. Yani bir şirkete bağlı değil de birden fazla şirkete yatırım yapmanız gerekiyor. Portföy çeşitliliği çok önemli. Yani bir adet şirket değil de üç dört adet şirkete yatırım yapmanız öneriliyor. BIST yüz düzer, düşerken stop loss kullanımı çok önemli. Kayıplarınızı sınırlamak için stop loss emirleri kullanmayı düşünebilirsiniz. Stop loss emirlerinde, e, daha az kayıp yaşamanız adına stop loss kullanımı öneriliyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra da duygusal kontrol, yani panikle alınan kararlar genellikle zararla sonuçlanır. Soğukkanlı olun ve acele etmeyin. Bu da şöyle yorumlayabiliriz. Ee, mesela otuz liradan bir hisse aldıysanız yirmi sekiz liraya düştüğü gibi anında satış yapmayın. Buna maliyeti düşürmek adına ekleme yapabilirsiniz. Erken satış ya zararda olduğunuz hiçbir malı satmayın diye öneriliyor arkadaşlar. Temel analiz, yatırım yapmayı planladığınız şirketin temel göstergelerini inceleyin. Borç durumu, gelir akışı ve sektör dinamikleri gibi, e, bilançolarını incelemenizde fayda var. BIST yüz düşerken kendinizi korumanız adına yatırım yaparken planladığınız şirketin, e, yıllık bilançolarını analiz edin. Teknik analiz ise fiyat hareketleri ve ticari hacmi gibi teknik göstergeler alım satım zamanlaması için önemli ipuçları sağlayabiliyor. Teknik analizi de bilmiyorsanız teknik analiz videolarına göz atabilirsiniz. Yavaştan öğrenmeye çalışın derim. Borsadaki yatırımcının en önemli bilmesi gereken şey sabır. Hızlı kaça-, kazanç peşinde koşmak yerine sabırlı olun ve stratejinize sadık kalın. Planlı bir şekilde ilerleyin. Sabır borsada kazanmak için en önemli, e, fırsattır. Öncelikle sabırlı olmanız gerekiyor. Daha fazla kazanç elde edebilmeniz için sabır gerçekten çok önemli. Peki sabır kazandırıyor da borsa düşerken nasıl kazanılır diye bakacak olursak kısa pozisyon almak. Endeks veya hisse düşerken kısa, kısa pozisyon açabilirsiniz. Ancak bu bir risklidir. Ters giderseniz kayıp yaşarsınız. Bunu da göze almanız gerekiyor maalesef arkadaşlar. Borsada kazanmak varken kaybetmek de var. İkinci olarak da değer yatırımı yapmak. Yani piyasa düşerken bazı kaliteli hisse senetleri de ucuzlar. Bu hisseler uzun vadede tutmak güzel getiriler sağlayabilir. X hissesinin fiyatı otuz lirayken BIST yüz düşerken yirmi beş liraya düştüyse bunun için ekleme yapabilirsiniz. Tabii ki teknik ve, e, analiz yapmanız gerekiyor.
Temettü yatırımı da düşüş dönemlerinde güçlü temettü geçmişi olan şirketlerin hisse senetleri cazip olabiliyor. X şirketinin elli liralık bir hisse senedi değeri varsa temettü de mesela elli liraya yıllık bir T L temettü paylaşımında bulunabiliyor. Bunlara yatırım yaparak da hissenizdeki kayıp oranınızı düşürebilirsiniz. Son olarak unutmayın, borsada her strateji bir risk taşır ve kesin kazanç garantisi yoktur. Yatırım yapmadan önce kapsamlı bir araştırma ve gerektiğinde uzman danışmanlık almayı unutmayın. Yaz için e, Tardu Barlas Bey'e çok teşekkür ederim. Severek takip ettiğim bir abimiz. Bu işte gerçekten hani ehli, işin ehli olan insanlardan biri. Hani halka arzlardaki çıkmamız gereken yerlerde uyarıda bulunuyor. Bunun için bizlere bir öncülük ediyor. Gerçekten teşekkür ederim. Videolarımda yer veriyorum ara sıra. Reklamsa da keşke reklam olsa, bizi izleyip de takip eden olursa da mutlu olurum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bunun gibi flotlara e, okuyaraktan ben de bilgileniyorum ve ben de YouTube aracılığıyla sizlere bilgilendiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz sizden ricam yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bol kazançlar diliyorum. Umarım hepiniz minimum kayıpla çıkarsınız. Tek temennim odur. Hisse Tahvil kanalında bir dahaki videoda görüşmek üzere.